Dile getirdiğimiz şeyler birer yara. Ve bu yaralar küçük yaralar değil. Bugün Allah aşkına şöyle bakar mısınız şu ümmete? Japonya ile Amerika tatlı bir rekabet halinde. Bilimde, teknolojide, uzayda, efendim yeşil çevrede, anlatabiliyor muyum? Çin'le Amerika tatlı bir değil, derinden derine savaşa benzer bir rekabet halinde. Ama ne Çinliyi Amerikalı öldürüyor, ne Amerikalıyı Çinli öldürüyor. Hatta yani binlerce Amerikalı Çin'de çalışıyor, binlerce Çinli Amerika'da çalışıyor. Amerika'nın efendim Çin'de bir yığın fabrikası var. Çin'in elinde Amerika'nın belki efendim 1 trilyon dolarlık kağıdı var, değerli kağıdı. Yani alıyorlar, veriyorlar, birbirlerini güçlendiriyorlar ama yine de efendim aynen öyle.
Bir diplomatik nezaket var o rekabetin yanında.
Hatta Avrupa ile Amerika arasında bile bir efendim tatlı rekabet var.
Da var.
Avrupa'nın işte Airbus'u varsa Amerika'nın da efendim Boeing'i var. Avrupa efendim uzay efendim sanayinde onunla yarışıyor. İşte bankacılıkta yarışıyor. Yüksek teknolojide yarışıyor. Anlatabiliyor muyum? Yani maşallah herkes herkesle şu veya bu aranda yarış halinde şu anda yeryüzünde birbirini öldüren insanların yaşadığı coğrafyayı şöyle dünya haritasını sersek.
Sadece bizi görürüz.
Nasıl bir manzara bu? Nasıl bir manzara?
Kahredecek yani.
Bu mu yani? Bu mu yani? Bizi bize, biri bize getirse de dünya haritasını açsa, şu halinize bakın dese ne deriz? Şu halimize bir bakar mısın? Yani bizi başkaları da öldürmüyor işin garibi. Bizi biz öldürüyoruz. Onun için ama bu sebep değil, sonuç. Bunun arkasında bu konuştuğumuz meseleler var. Tasavvuru düzeltmeden eylemi düzeltemezsiniz. Yanlış düşünceyi düzeltmeden yanlış eylemi düzeltemezsiniz. Yanlış eylem çünkü yanlış düşüncenin sonucu. Yanlış düşünce yanlış inancın sebebi. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla o inançtaki milimetrik sapma açısı eylemde kilometrelere bağlı oluyor.